Orada da öyle hadi amcasına fotoğraf çekildiniz ya.
Bunu yıkadı, bunu Tersine yüzüne yakar yıkasın.
Orada da öyle. Hemen öyle çeksin de.
Tırnağa geçirme.
Geçsin tırnağa da.
Tırnağa geçsin.
Hayır geçsin.
Geçmesin.
Geçsin, çevir elini.
Bir haftada çıkarız.
Bir şey olmaz.
Kızlar gelin olur.
Ebru bak engelle bağırdım da ona harikasını yıkadı.
Bu Allah'tan kız olmamış. Ya hadi gidiyor.
Yok ayak sen de. Köyümde gibi yapmış.
5 dakikadır versin.
Küçük parmağını yıkama.
Tamam mı?
5 dakika dursun. Şimdi onu yıkarken ötekini de yıkarım.
Ya onu yıkamayacak.
Benim bu elime de
Sen yakma gari.
Seninki yeter gari.
Kafanın buna yarak senin ya.
Yeter gari.
Yarın nakir yık.
Orada var, burada var, burada var.
Yakacak mı?
Her yerdeki iş.
Videoyu kapatıyorum.
O zaman görüşürüz.
Paşamı çek de kapat.
Aa.
Paşamı. Aç yüzünü yüzünü aç da çek.
Savaş mı başladı?
Berçen'de ne var biliyor musun?
Ay,
Kınayı yaktım da eline var. Nereden öyle gördü?
Bunu burada yapacağım.
Berçen.
Kına yakacağımızı biliyor ya.
Kınayı yaktın mı eline değil mesajı.
Allah belanı. Kimse. Ya sen.